Merhabalar. Bugün size ergenlik döneminde kızımla ne gibi sıkıntılar yaşadım, nasıldı, böyle biraz esprili bir şekilde o dönemde neler yaşadık, belki size kılavuz olur diye paylaşmak istedik.
Evet.
Kızım Eylül, tanıyorsunuz zaten.
Merhabalar.
Biraz kendini tanıtsana Eylül.
Ben Eylül, 24. Artık 25 demeye alışmam lazım. Şubat'ta 25 yaşında olacağım. İç mimarlık okuyorum Işık Üniversitesi'nde son senem. Avusturya Lisesi'nde okudum aynı zamanda. O yüzden biraz gecikmelerim var, hazırlık vesaire gibi. Öyle başka ne söylenir? Köpeğim var, kedim var.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyor bir de.
Aynen, başarılar. <laughs>
<laughs> Evet, Eylül'cüm, bu ergenliğe girdiğin dönem kaç yaşlarındı? Yani kaçıncı sınıfa gidiyordun?
Herhalde altının ortalarında, altının başı mı desem?
Aslında tam olarak
6. sınıfta çok sıkıntılı değildim aslında ya.
evet, 7'de başladı sanki.
7'ye doğru daha çok başladı. 7. sınıfta çok problem yaşamaya başladım.
Ergenliğe 7. sınıfta girmeye başladı bizimki.
Evet, birazcık öyleydi.
Evet.
Sıkıntılıydı ya, birazcık problemliydi. Yani çok çok net de hatırlamıyorum aslında. Birazcık herhalde kötü anıları beynimiz biraz siliyor diye düşünüyorum en azından. Ama inanılmaz bir kıskançlık ve çekememezlik durumu vardı anneme karşı. Annemi görüyorsunuz yani inanılmaz <laughs> güzel bir kadın. Arkadaşlarım falan, o annen şöyle güzel böyle güzel dedikçe ben çıldırıyordum. Aslında sevinmem lazım yani ne kadar garip. Benim annem yani ve ben onun çocuğuyum. Büyüdükçe ona daha çok benzeyeceğim. Ben de öyle olacağım ama yok. Ben kendimi çok çirkin, hayatım boyunca öyle kalacağım. Ergen ergen falan <laughs> öyle sanıyordum. Ama sen bana hep söylüyordun bak büyüyünce şöyle olacak böyle olacak diye.
Evet, kendisini mesela çirkin hissetme gibi bir özelliği vardı. Eğer sizde bu da varsa, bu varsa daha doğrusu, özellikle kız çocuklarından bahsediyorum. Erkek çocukları biraz daha farklı geçiriyor ergenliği. Kendini çirkin hissetmesi gerçekten çok yoğundu. Çünkü daha henüz fiziki anlamda kadınsı bir görüntüye sahip olmadığından kaynaklı. Bir de böyle çıtı pıtı bir çocuktu zaten.
Tepsi gibi. <laughs>
<laughs> Çok güzeldi.
Öyleydi.
Bana göre çok güzeldi zaten. Ve çok güzel olacağını da görebiliyorsun.
Kuzguna yavrusu şahin görünür. <laughs>
Hayır canım, şu anda da görünüyor işte, güzel olacaksın.
Ay teşekkür ederim.
Yani böyle kalmayacaksın. Şu anda bu zayıflık senin için bir avantaj aslında. İleriki yaşlarında anlayacaksın. O balık etli arkadaşların aslında İleride çok daha sıkıntı yaşayacak diyordum. Dinlemiyordu, anlamıyordu. Aa, yok yani.
İnanmıyordum ya, öyle kalacağım sanıyordum böyle. Küçük kız çocuğu <laughs> halimle hiç büyüyemeyeceğim, gelişemeyeceğim sanıyordum. Güzelleşemeyeceğim. Hiç erkekler beni beğenmeyecek falan. Üf, beğenmezse de beğenmesin zaten. Bunu umursamamak lazım ama o yaşlarda bunlar önemli faktörler maalesef yani.
Evet, yani çirkin hissetme gibi bir duygunuz varsa bu geçici bir dönem. Yani genel anlamda kız çocukları böyle sıkıntılar yaşıyor. Ben kendi ergenliğimi hatırlamıyorum açıkçası. Çünkü bizim zamanımızda ergenlik bu kadar dışa vurularak yaşanmıyordu.
Çok farklıydı. Siz daha içinizde yaşamak zorunda kalmıştınız.
Evet, iç dünyamızda yaşıyorduk. O yüzden kendimle ilgili bilgi veremeyeceğim için kızımı buraya oturttum ki ondan dinleyin diye. Annelerinizle çatışıyorsanız, yani annenizi kıskanıyorsanız bu normal bir duygu, geçici bir duygu. Yani aslında saçma olduğunu yaşınız ilerleyince anlayacaksınız. Başka neleri kıskanıyordum mesela?
Böyle makyaj yaparken falan hatırlıyorum seni ya. Böyle gözlerimi dikip böyle izliyordum böyle. Dışarı çıkacak akşam arkadaşlarıyla yemek yiyecek mesela. Ne kadar normal. Ben niye yiyemiyorum? Ben niye makyaj yapamıyorum? Yapsam bile niye öyle gözükemiyorum? Gibi düşüncelerim vardı.
Hiç makyaj yaptın mı benden habersiz benim malzemelerle?
İlla ki yapmışımdır ya. Yapmışımdır ama asla senin gibi gözükememişimdir yani. Ona da ağlamışımdır kesin oturup. <laughs> Saçma yani. Çok değişik şeyler ama bunlar dışında şeyi çok kıskanıyordum. Seni zaten başkalarından çok kıskanıyordum. O çok büyük bir şeydi yani. Benim gittiğim dershanede annem müdürdü. Başka çocukların başını okşasın bilmem ne, gidip yanına böyle bacağını cimcikliyordum mesela yani. Orada belli bir mesafe de koymamız lazım. Anne diyemiyordum falan mesela ama ay çok kıskanıyordum ya. Başka çocuklarla annemi görünce tüylerim diken diken oluyordu yani.
Valla aynı dershanedeydik.
Yok. Aa.
Bana bayağı bir çektirmişti yani sıkıntı yaşatmıştı açıkçası. Yani sonuçta dershane müdürüyüm. Çocuklarla ilgileniyorum. Orada sevgiye tabii ki ihtiyacı olan çocuklar da var. Kafasını okşuyorsun. Yani aslında çok abartı bir şey de yapmıyordum. Sadece şöyle kafasını okşuyorum ya da yanağını şöyle sıkıyorum. Nasılsın diyorum. Eylül bunu gördüğü anda fişek gibi yanımıza geliyordu. Ama esas bir tane öğrenciyi çok kıskanmıştı. O öğrenci beni çok sevdiği için de mesela benim sevmemi değil, birisi beni çok severse annesi gibi gördüğünü, annesi yerine koyacağını, beni kaybedeceğini falan düşünüyordu herhalde. Bilmiyorum ki. Kızcağızı tuvalette falan sıkıştırmıştın galiba, değil mi? Öyle bir şey.
O benim annem, senin annen değil, anladın mı? <laughs> Falan diye böyle. Yani ne kadar saçma bir düşünce. Kardeşim olsa ne yapacakmışım acaba? Ya var kardeşim ama yani babamın eşinden kardeşlerim var. Canlarım onlar benim. O çok ayrı bir şey. Ama anneme karşı garip bir His içerisindeydim yani.
Ya aslında çok değişik bir şey. Hem beni kıskanıyorsun, benle yarışıyorsun. Hem başkalarından beni kıskanıyorsun.
Hem de evet.
Benim başkalarını sevmemi de kıskanıyorsun.
İstemiyorum.
Başkalarının beni sevmesini de kıskanıyorsun.
Evet, aynen.
Yani her odak noktasında anne var farkındaysanız. Yani annenizle çatışıyorsanız, annenizle böyle yarış halindeyseniz, anneniz hatta şunları da düşünüyordu bence. Çünkü ben onun kötülüğünü istiyorum, aslında engel olmaya çalışıyorum gibi duygular da beslediğini düşünüyorum. Ben bunları kendimden de hatırlıyorum, kendi ailem için. Mesela bana işte ne bileyim bir yere izin vermediklerinde sanıyordum ki benim eğlenmeme karşı çıkıyorlar. Kendileri için hayat hep güzel olmalı ama ben böyle eğlenmeyeyim. Evde yani
Kukuman kuşu gibi oturayım, dizinin dibinde ders çalışayım, bir mesajlaşmayayım, MSN'e girmeyeyim. Ya çok değişik bir düşünce yapısı.
evet, çok saçma.
Aslında yani dışarısı neler kaynıyor. Annemin stresini de anlıyorum bu konuda. Bir arkadaşlarımla bir şey yapmak istiyorum mesela. Ya Eylül hayır dendiği anda zaten benim tüylerim diken diken oluyor. Böyle sinir krizleri falan geçiriyordum. Kendi kapıları çarpmalar falan. Eğer orada anneler de varsa eğer bizi izleyen, şunu söyleyeyim. Çocuğunuz bunu aslında sizi çok sevdiği için yapıyor. İlk baştaki anlattığım kısımları. Ya anneyle yarışma, anneyi kıskanma falan, bu tamamen sevgi kaynaklı bir şey ya. Sevginin biraz obsesifleşmesi durumu bence ergenlik. Onun dışındaki kısım da zaten özgürlükçü ruhu birazcık ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet, biraz fazla özgürlükçüydü. Kova burcu. Kova burcu.
Evet, evet. Ben de çok yoğun o özgürlük şeyi duygusu.
Çok özgür.
Ama annemin de şeylerini, kaygılarını <laughs> konuşamadım. Kaygılarını anlamam gerekirmiş ama o yaşta birazcık bunları anlayamıyorsun. Biraz sıkıntı yaşıyorsun. Büyüdükçe mesela şimdi çocuğa en yakın şey benim köpeğim, kedim. Onların kılına zarar gelecek diye ben kafayı yiyorum yani. O yüzden evet yani ve çocuğum değil ama çocuğum aslında.
Koruma güdüsü oluştu.
<laughs> Yani benim gözümde çocuğum ama bir de çocuğum olsa kim bilir nasıl bir güdü.
Ben de birazcık sanki fazla kaygılı bir anneydim.
Evet.
Yani o süreçte bir organ mafyası çıkmıştı. Sürekli hani yanımda olmadığı zamanlar organ mafyası Eylül'ü kaçırıyor. Sanki organlarını alacaklar. Hep ona bir şey olacak <laughs> gibi duygular da güdüyordum ama işte bu fazla sevgiden.
Eyvah bir saat oldu böbreği gitti falan. <laughs>
Aslında benimkisi de biraz fazla kaygı. Onunkisi de fazla abartılı kötü düşünceler.
Özgürlük.
Yani sizler de bunları yaşıyorsanız bence birazcık gözden geçirin. Bakın ileride böyle düşüneceksiniz. Pişmanlıklar da duymuştur Eylül muhtemelen yaptığı şeylerden, beni kırdığı için, üzdüğü için. O yüzden sizinle bunu paylaştık ki hem ailelerinize yardımcı olsun. Bunlar doğal bir süreç. Bir iki yıl kadar sürdü sanırım böyle bir süreç. Ama sonunda bitiyor. Yani hep öyle kalmıyor yani.
Bitiyor, bitiyor. Yani öyle kalmıyor.
<laughs>
Bu dönemde anneler de biraz daha sakin, anlayışlı olmaya çalışırsa, çocuklar da birazcık olsun annelerini anlamaya çalışırsa benim yaptığımın aksine.
Ben çok problemli bir ergendim bence yani.
Evet.
Biraz zor yaşadım ergenlik sürecini. Ama en sonunda bitti gitti ve arada sadece sevgi, arkadaşlık, dostluk, annelik, kızlık, evlatlık çok güzel şeyler kaldı. Yani bu hep böyle gitmeyecek. Annenizle hep bu şeyleri yaşamayacak. Ya da babanızla, bilmiyorum, belki babanızla yaşıyorsunuzdur.
Çatışma.
Bu böyle devam etmiyor ya. Yani sonunda bitiyor. Çok can arkadaşı oluyorsun yani.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş bitiyor. Her geçen gün daha da arkadaş olmaya başlıyorsun. Aslında çocukla arkadaş olunmaz tabii ki ama
Ya arkadaşlık yanlış bir kelime aslında, tam olarak arkadaş değil ama yaşça büyük, senden daha tecrübeli ve ondan faydalanabileceğin kadar faydalanman lazım. Yani öyle düşün. O insandan, annenden, babandan ne kadar faydalanabilirsen o kadar senin için iyi. Çünkü onun tecrübesi kadar senin hiçbir şeyin yok. Yok yani sen diyorsun, ben o yaşta diyordum ya ben de yaşıyorum, görüyorum, biliyorum. Hayır, hiçbir şey bilmiyorsun <laughs> yani.
ya da arkadaşlarla ilgili mesela benim hislerim çok güçlüdür. Annelerin öyledir genelde.
İnanılmaz.
Ben arkadaşıyla ilgili bir yorum yapardım Eylül'e.
Oo.
Allah kıyametleri koparırdı. O bir oldu, iki oldu, üç oldu. Sonra kendiliğinden söylemeye başladı. Anne sen çok hissediyorsun diye.
Ya sence bu kişi bilmem ne falan diye yani işte Ayşe, Fatma, Ali, Mehmet.
Yani
Yani daha sonra tanıştırmak istemeye başladım. Çünkü ne hissetse gerçekten ya Eylül hani bu pek iyi bir arkadaşa benzemiyor dediği anda illaki altından bir şey çıkıyordu yani. Bir ay sonra, bir yıl sonra belki ama hep bir şey çıktı yani.
annelerinizi dinleyin yani.
Dinleyin, dinleyin. Ben dinlemedim. Sonradan dinlemeye başladım. Yani gerçi yaşadıkça da öğreniyorsunuz. Onu da tercih edebilirsiniz. Ama bu videoyu izledikten sonra benim tavsiyem dinleyin. Anneler siz de biraz daha anlayışlı, biraz daha sevgi dolu, daha az kaygılı <laughs> olmayı deneyin.
<laughs> Benim kadar abartmayın yani. <laughs>
Evet, yani bence bir denge bulunabilir kurallarla, bazı kurallar şey yapılarak işte haftada bir iki, aynen.
Evet. Kurallar olmak zorunda. Sonuçta anne, anne, baba, baba, çocuk, çocuk. Yani tamam büyüyorsun, evet sen de bir bireysin. Ama bu demek değil ki kural olmayacak. Bizler için bile kurallar var. Ben mesela öğretmenlik yapıyorum değil mi? Yani bir sorumluluğum var. Sorumluluklarımı yerine getiriyorum. Ben nasıl yerine getiriyorsam siz de tabii ki ders çalışacaksınız, okulunuza gideceksiniz. Ailenizin koyduğu kurallara ortada buluşarak uyacaksınız.
Çünkü onların yanında yaşıyorsunuz. Bunu şöyle algılamayın. Ya benim sahibim değilsin. Hayır, olay öyle değil. Sen onun çatısı altında yaşıyorsun. O kişi senin bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. O kişi seni canı kadar fazla seviyor ve sen onun çatısının altındasın. O yüzden onun kurallarına uyacaksın. Gelirsin 20 yaşına, 25 yaşına, üniversiteden mezun olursun. Kendi paranı kazanır. Kendi evin, ailen olduğunda da bu sefer de sen kural koyacaksın kendi çocuğuna.
O zaman bile zaten o zaman ailenizi daha iyi anlayacaksınız da o zaman bile yani ben mesela 49 yaşındayım ama benim annem babam hala benim için kaygılanabiliyor.
Yani
Yani bu değişmeyecek.
evet, çok normal.
Ben onlar için hala çocuğum.
Ben de hala bazen kıskanıyorum annemi başkalarından.
Öyle.
Bu da pek değişmiyor. En azından <laughs> benim için.
Yani böyle bir sohbet edelim dedik. Sizler de belki farklı bakış açısıyla bakarsınız. Ailelerinizi izletirsiniz. Onlar da farklı bakış açısıyla bakar. Umarım size bu bir kılavuz olur, yardımcı olur. Daha rahat geçirirsiniz bu süreci. Çünkü zorlu bir süreç. Sizleri çok iyi anlıyorum. Ama birazcık anlayış, karşılıklı anlayışla daha kolay geçebilir.
Aynen. Anlayış, sevgi, saygı. Bu kadar. 3 temel kural. <laughs>
Evet. Hep böyle hareket videoları değil, böyle bilgi içerikli videolarda size çekeriz.
Başka istediğiniz video varsa da yazsınlar aşağı. Belki farklı ilgilerini çekecek bir şey vardır.
Evet, yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey olabilir. Ne yiyip içebiliriz gibi. Ne bileyim, farklı bir şey olabilir. Ya da ne bileyim, Eylül iç mimarlık okuyor. İleride mimar olmak isteyenler olabilir. O tarz şeyler, istediğiniz bilgi almak istediğiniz şeyler olursa aşağıda yazarsınız. O zaman ne yapıyoruz? Öpücük verebilir miyim? <laughs>
Verebilirsin. <laughs> Ben de öpeyim.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.